Kuran'da insanın_yaratılışı nasıl anlatılır?
Güzel yüzüm, biz zerre aleminde, ya en başta vardık bak, sonsuz önce de vardık, öyle anla. Zerre aleminde vardık. Bizim olmadığımız hiçbir zaman yok. Sonsuz önce de vardık, sonsuz sonra da vardık. Allah'ın ruhunu taşıyoruz biz. Öyle anla artık. Ama cezbeye müsait konular söylüyorsunuz. Ben de anlatamıyorum fazla. <laughs> Yani o kadarını anla. Bak, sonsuz önce de vardık, sonsuz sonra da vardık. Zerre aleminde de vardık. Cennetteysek cennette de varız halen. Ki inşallah cennetteyiz.
İnşallah.
Adam diyor ki Allah diyor canı sıkıldı diyor bir gün diyor, bak münasebetsizliğe bak yani. Bu hiçlik aynasına baktı diyor. Bayağı sıkıldı diyor. İnsan yaratayım de diyor. Ya kardeşim, sonsuz öncede de sonsuz sonra da sen varsın. Yani bunu anlamayacak ne var ya? Belirli bir zamanda yaratı. Sen aklına bir şey mi oldu? Zaman var mı Allah için? Yok diyorsun. E nasıl diyorsun ya belli bir zamanda yarattı diye? O zaman anla işte, sonsuz öncede de var, sonsuz sonra da var. Her zaman Allah hiçbir zaman için yalnız olmadı. Hiçbir zaman için yalnız olmadı. Hep sevdiklerindendir. Hep beraberdir. Önce zerre aleminde yaratıldık, sonra dünyaya sunulduk. Ama tabii işte anadan babadan doğuyormuş gibi gösteriliyor. Hazreti Adem'de Allah şöyle bir taş gibi yani güzel bir model yaptı yani insan. Kilden, pişmiş çamurdan, porselen yani. Ama aynısı, tıpkısı. Allah iki elimle yaptım diyor. Kusursuz, net aynısıydı yani görüntüsü. Ya Adem gel dedi. Derhal ya Rabbi dedi, o kadar. İndi aşağı geldi, bu kadar. Adem yaratılışı böyledir. Porselendir ilk başlangıcı.